Kusura bakma, geç kaldım.
Yo, önemli değil.
Bence önemli. Etrafındaki kızların sayısına bakınca ne kadar geç kaldığım anlaşılıyor. Resmen kuşatma altındasın. Bir vodka vişne alabilir miyim?
Tabii efendim.
Ama bu senin hiç umurunda değil tabii, değil mi? Çevrende kollarına atılmayı bekleyen yüzlerce kız da olsa senin gözlerin sonuna kadar kapalı. Niye? Çünkü deli gibi aşıksın. Ve her nefesinde içindeki aşk büyüyor. Haklıyım değil mi? Biliyor musun? Bu aşkı kıskanmamak elde değil. Bu nasıl bir aşk ya? Bir erkek bir kadını bu kadar çok sevebilir mi gerçekten? Ama asıl merak ettiğim şey, o da seni bu kadar çok seviyor mu?
Lütfen başka şeylerden bahsedelim Ece. Kapatalım bu konuyu. Konuşmak istemiyorum.
Anladım. Sevmiyor. Zaten öyle olsaydı birlikte bulutların üstünde dolaşıyor olurdunuz şu anda. Burada böyle içkiyle ovunmaya çalışmazdın sen de. Hoş. Seni senin onu sevdiğin kadar sevseydi başkasının kocası olmamış olurdun. Yani evlenmezdin, öyle değil mi?
Ece lütfen. Kapat bu konuyu.
Tamam. Pardon. Sustum.